Oğlum sen bana bu gece hemen bulurum demedin mi? Şimdi neyin beklemesi bu?
Ya abicim ben de o iş. Bu akşam halledeceğim yemin ediyorum. Ama sende de hiç sabır yokmuş.
Senin sabrın ha. Benim işim acele dedim sana. Adam yerine koydum, laf anlattım.
Ya abicim sen bana güven. Benden sana yamuk olur mu? Abi bak bu geceye kadar benden haber bekle. İki gözüm önüme aksın, bu akşam halledeceğim diyorum ya. Söz.
Senin yapacağın iş.
Kimle konuşuyorsun elli saattir ya? Hayır iyi ki bir buluştuk yani. Zaten birazdan işe gideceğim.
Aa, kızma prenses. İş telefonu bunlar. Keyfimizden konuşmuyoruz ki. Hem sevgilin geleceğimizi kurmak için çabalıyor burada. Kenarı ne kadar azsa kâr değil mi aşkım? Bu defa iş seni de ilgilendiriyor.
Ben ne alaka ya?
Güzelim. Bana bir konuda ufak bir yardım etmen gerekiyor. O ettiğin yardımla çok sağlam para indireceğiz.
Anne, sen ne zaman normal bir iş bulacaksın?
Kızım füze atsaydın.
Ne?
<clears throat> Diyorum ki çok yakın zamanda çok normal bir iş bulacağım. Tamam mı? Öpücük ver bakayım anne. Muah. Muah. Oh. Hadi iyi geceler. Hadi.
Ben başlarındayım, merak etme.
Sağ ol Fidan ya. Vallahi yine söylüyorum. Seni bana Allah gönderdi. Hadi görüşürüz.
Ne haber?
Ne olsun senden?
Aynı vallahi.
Hadi hayatım hallet şu işi bu gece. Bul şu kadının yerini bana.
Sınırsız iletişim paketiniz şu anda kullanımda.
Hattınız yurt dışı kullanımına açılmıştır.
Başka bir yardımcı olabileceğim konu var mıydı?
Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Rica ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Aşkım hadi hallet şu işi. Hadi aşkım bul şu kadını bana.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Kahve alacağım, ister misin? Kızım ne yapıyorsun ya? Kapat şunu. Abonelerin konumunu paylaşmak yasak, bilmiyor musun? Ayhan Bey görürse canını okur ha.
Biliyorum biliyorum. Ya Ömer'e lazımmış da bir iş için ondan.
Sakın. Ya suç bir kere.
Tamam tamam haklısın. Şey bana da bir kahve alır mısın?
Tamam alırım.
Yıldırım Mahallesi, on beşinci Sokak, yirmi dört Taksim on.
Kız sana helal olsun be. Aslan parçası var ya benim bu sevgilim, aslan.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Efendim Sinan abi. Ne? Ne zaman, nerede? Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Hangi hastane? Tamam. Eylem ben çıkıyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum, babama bir şey olmuş. Pardon. Ee, Tevfik Kırat'ın o...
Yaso.
Tamam, teşekkürler. Sinan abi.
Yaso hoş geldin.
Ne oldu?
E, inmeymiş.
Benim babama.
Gel. Ya bizim e, aşçı işi bırakıp gitti de e, baba da ben yaparım yemekleri diye tutturdu. E, gece de mutfağa inmiş, yormuş kendini. Gel gel. Bak hoca anlatsın. Hocam bir iki dakika lütfen. Tevfik Kırat'ın kızı Yasemin.
Merhaba.
Merhaba kızım, geçmiş olsun. Beyin damarlarının birinde tıkanma meydana gelmiş ve iskamik atak gerçekleşmiş. Yani felç. Vücudunun sol tarafını kullanamaz durumda. Birkaç gün içinde taburcu ederiz. Ama bundan sonra yaşamını tek olarak idame etmesi zor. Bir de düzenli olarak fizik tedavi alması gerekiyor. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Yani şimdi bakıcı bulmak lazım. Tabii bakıcı bulmak lazım. Bir de şoför ayarlamamız lazım. Çünkü o şimdi fizik tedaviye gidip gelecek sürekli. Evi satarız. O haydi haydi.
Yasemin.
Ne oldu?
Hadi gel bir çay içelim. Hadi gel.
Ne oldu?
Yok bir şey. Gel bir konuşalım hadi.
Abi dükkan var, ev var. Nasıl gırtlağına kadar borca giriyor bu adam?
Dükkanın üzerinde ipotek var. Evi de geçen sene sattı zaten.
Saçmalama. Daha geçen gün gittim, oturuyor adam evinde.
Ya evi yok pahasına satınca mal sahibi müsaade etti oturmasına. Kira ödüyor ya bildiğin. Tedarikçiler de borç var. Aşçı o yüzden gitti. Adam maaşını veremiyoruz ki kaç aydır.
Ne yapacağız biz? Yani bu adamın bakılması lazım. Yedirilmesi, içirilmesi lazım. Nasıl olacak? Kim yapacak bunları ya?